Erken boşalmanın cinsel bir fonksiyon bozukluğu sayılmasının doğru olup olmadığı hala tartışmalıdır. Bazı doktorlar bunu vajinaya girdikten sonra boşalmayı 30 saniye ile 1 dakika kadar bir süre geciktirebilmek yeteneğinden yoksun bulunmak şeklinde tanımlarlar. Masters ve Johnson'un tanımları birleşmelerin en az yarısında kadının boşalmasına imkan verecek bir süre dayanmak yeteneğine sahip bulunmamak tarzındadır. Tabii kadın eğer birleşme sırasında boşalabilen bir kadınsa. Kadınların boşalabilmek için muhtaç oldukları süre birbirlerinden çok farklıdır. Bir kadın 5 dakikada, bir başkası yarım saatte boşalabilir. Kinsey, erkeklerin %75'inin cinsel ilişkiye başladıktan sonra ilk dakika içinde boşaldıklarını yazmıştır. Bu durumda Masters ve Johnson'un tanımlamalarına göre sıradan bir kadın bakımından sıradan bir erkek erken boşalmaktadır. Cinsel duygular kabardıktan ve penis tahrik edildikten sonra boşalma doğal bir olaydır. Bir yandan penisin uyarılmasına devam ederken bir yandan da boşalmayı geciktirmek kolay değildir. Bu öğrenilmesi gereken bir tekniktir. İşte bu yüzden erken boşalmayı bir fonksiyon bozukluğu olarak adlandırmakta tereddüt ediyoruz. Bir müzik aleti çalmayı öğrenmemiş bir kimseye müziksel fonksiyon bozuk denir mi? Ama erken boşalmayı bir fonksiyon bozukluğu olarak adlandırmazsak bile yine de bir sürü kadının boşalmak için muhtaç oldukları süreyle bir sürü erkeğin boşalmayı geciktirebilecekleri süre arasında fark vardır. Bu kesinlikle daha önce sözünü ettiğimiz düşmanlık, yetersizlik kısır döngüsünü başlatabilecek bir cinsel sorundur. Bu sorunun görünür iki çözüm tarzı vardır. Ya erkek boşalmasını geciktirmeyi öğrenir ya da kadın daha çabuk boşalmayı öğrenir. Birinci çözüm tarzı üzerinde durmamızın tek sebebi bunu başarabilmek için etkili bir teknik bulunması gerçeğidir. Çoğu erkek erken boşalma sorunun zaten bilincindedir ve bunu yenmek için bir sürü tekniği de denemiştir. Bazıları dikkatlerini içinde bulundukları zevkli duygulardan ayırmak için yüzden başlayıp geriye saymayı ya da gelir vergisi, kaynanaları gibi zevksiz bir takım konuları düşünmeyi denemiştir. Bazıları saçlarını çeker ya da kendilerini çimdikler. Yine bazıları piyasada satılan bir sürü uyuşturucu kremden yardım umar. Bütün bu tekniklerin önemli bir dezavantajı vardır. Bunların hepsi cinsel eğilimi zevksizleştirir. Bizim sunduğumuz yaklaşım tarzının böyle bir dezavantajı yoktur. Ayrıca muhtemelen en etkili tekniktir de. Tıp çevrelerinde ilk defa Siemens tarafından tanıtılmış ve Masters ve Johnson kliniğinde uygulanmıştır. Bir görüşme sırasında Dr. Masters bu teknik sayesinde işbirliğine istekli bir eşe sahip her erkeğin boşalma kontrolünü öğrenebileceğini söylemiştir.
Johnson tekniğinin sadece bununla ilgili bir kitap okunarak öğrenebileceğini belirtmiştir. Yeter ki okuyanla eşi arasındaki ilişkiler bozuk olmasın. Sıkma pozisyonu boşalmanın engellenmesinde etkili bir yöntemdir. Kadın baş parmağını penisin altındaki frenulum denilen noktaya koyar. Kadının işaret parmağı penisin baş kısmındaki girintinin üstünde, orta parmağı bu girintinin altındadır. Kadın iki parmağını penisin üzerine tarif edildiği şekilde yerleştirirse frenulum yerini de aşağı yukarı doğru tahmin edebilir. Kadın parmakları doğru yerde olarak penisi 3-4 saniye sıkarsa boşalma engellenir ve penisin ereksiyonu tamamen kaybolur. Kadın bu konuda ustalaşana kadar sıkma tekniği için uygun olan pozisyonu deneye deneye bulmalıdır. Boşalmanın durdurulabilmesi için kuvvetle sıkmak gerekir ve penisin sert olmadığı durumlarda sıkma acı verici olabilir. Oyunun bu aşamasında kadın sadece uygun pozisyonu bulmaya çalışmalıdır ve penisin sıkılması şimdilik denenmemelidir. Kadın bir kez sıkma pozisyonunu öğrenince artık sıkma tekniğini uygulamaya hazır demektir. Masters ve Johnson bu idman için şu pozisyonu önerirler. Kadın sırtını yatağın arka koltuğuna dayar. Arkasına yastık koyabilir. Bacaklarını ayırır. Kocası başı yatağın ayak ucuna gelmek üzere sırt üstü yatar. Kalçalarını kadının bacakları arasına ve bacaklarını kadının bacakları üzerine yerleştirir. Böylece kadın erkeğin cinsel organlarına kolayca erişebilir. Kadın bu noktada eşinin penisini bir ereksiyon elde edecek şekilde okşamalıdır. Penis tam olarak sertleşir sertleşmez parmaklarını sıkma pozisyonuna getirmeli ve 3-4 saniye kadar şiddetli bir şekilde sıkmalıdır. Şimdi anlattığım şekilde tekniğin başarılı olabilmesi için kuvvetli bir sıkma gerekir. Ama penis sert olduğu sürece bu acı vermeyecektir. Kadın eğer eşine acı vereceğinden korkarak penisi kuvvetle sıkmakta tereddüt ederse, erkek kendi elini kadının elinin üzerine koymalı ve ona yardım etmelidir. Böylece kadın da eşinin canının yanmadığını anlamış olur. Kadın sıkma tekniğini yeterli güçte uygulayınca erkek ereksiyonunu hemen kaybeder. Şimdi kadın penise dokunmadan 15-30 saniye beklemeli ve sonra tekrar penisi okşamaya başlamalıdır. Penis tam olarak ereksiyona geçince kadın sıkma tekniğini bir kez daha uygular. Bir okşama, sıkma ve bekleme devresini tekrarlayarak eşler boşalma olmadan 15-20 dakikalık bir aşk oyunu oynarlar. Bu yöntem birkaç gün ya da iyi bir kontrol kazanana kadar tekrarlanmalıdır.
Bu idmanda erkek sırt üstü yatar. Kadın 3 kez sıkma tekniğiyle boşalmayı engelleyerek sonunda penisi ereksiyon durumuna getirir ve üste çıkarak penisi vajinasına yerleştirir. Kadının üstte olduğu bu pozisyona bir kere geçilince artık eşlerin hiçbiri kıpırdamaz. Çünkü herhangi bir hareket boşalmaya yol açabilir. Erkek eğer boşalacak gibi olursa bunu hemen karısına söylemeli. Kadın da hemen penisi vajinadan çıkararak 3-4 saniye sıkma tekniğini uygulamalı ve sonra tekrar vajinasına sokmalıdır. Eşler o gün için yeteri derecede idman yaptıklarına kanaat getirene kadar kadın hareketsiz kalmaya devam eder. Ondan sonra sadece biri ya da her ikisi birden gidip gelme hareketleri yaparak boşalmayı gerçekleştirirler. Bu idman da birkaç gün tekrarlanmalıdır. Dördüncü adıma üçüncü adımda anlattığım şekilde başlayın. Yalnız bu sefer erkek ancak ereksiyonu devam ettirecek miktarda hareket etmelidir. Kadın hareketsiz kalır ve erkeğin pozisyonu kontrol altında tutmasına izin verir. Bu şekilde boşalma oldukça uzun bir süre geciktirilebilir. Bu idmanı 2-3 gün yaptıktan sonra boşalma olmadan muhtemelen 15-20 dakika birleşmeye devam edebilecek bir duruma geleceksiniz. Erkek dördüncü adımda anlattığım koşullar altında bir kontrol yeteneği kazanınca kadın artık kendi kalçalarını hareket ettirmeye başlayabilir. Kadının yavaş yavaş başlaması ve eşinin boşalacak gibi olduğu durumlarda hemen durması gerekir. Erkeğin boşalmayı kontrol yeteneği arttıkça kadın daha şiddetli tepkiler gösterebilecek ve cinsel duygularını daha serbestçe ifade edebilecektir. Artık boşalma kontrolü kazanılmış olduğundan Masters ve Johnson kadın üstte pozisyonundan yandan birleşme pozisyonuna geçilmesini önerirler. Bu pozisyon her iki eşe de tam bir hareket serbestliği imkanı verir. Boşalma kontrolü açısından da iyi bir pozisyondur. Kültürümüzde en yaygın pozisyon olan erkek üstte pozisyonunda boşalma kontrolü son derece güçtür. Bu yüzden birleşmenin uzatılmak istendiği durumlarda bu pozisyonu bir tarafa bırakmak uygun olur. Kadın üstte pozisyonundan yandan birleşme pozisyonuna geçiş önceleri zor olabilir. Ama biraz pratikle bu iş çözümlenebilir. Masters ve Johnson bunun önceleri penis vajine sokulmadan denenmesini önermektedirler. Bir pozisyondan ötekine geçiş konusunda şimdi anlatacağım yöntemin kullanılması uygun olur. Kadın üstte pozisyonundan hoşlanınca kadın bir bacağını geriye uzatırken kocasının göğsüne doğru eğilir ve o sırada erkek o taraftaki dizini bükerek yatağa yapıştırır. Kadın ağırlığını kocasının bükülmüş dizi tarafına verir ve gidip gelmelerde kuvvet almak için her iki dizini yatağa yaslayabilir. Her iki eş de böylece serbestçe hareket edebilirler ve her ikisinin de elleri birbirlerini tahrik etmek için serbest kalır.
Bu aşamada bazı tavsiyelerde bulunmam gerekir. Şimdi artık boşalma kontrolünü öğrendiniz. Ama ara sıra bu durumun yine de ortaya çıkması kaçınılmazdır. Sakın üzülmeyin. Hiç kimse bu kontrolle tam olarak sahip değildir. Masters ve Johnson tedavinin tamamlanmasından sonraki ilk 6 ay boyunca sıkma tekniğinin birleşmeden önce en az haftada bir kere uygulanmasını önerirler. Haftanın öteki günlerinde cinsel eylemi doğal ve kısıtlamasız bir tarzda uygulayın. Bu yaklaşım tarzı erkeğin kontrollü bir cinsel eylemden tamamıyla irticai bir eyleme geçişi için gerekli ortamı sağlar. Dikkat edilmesi gereken bir nokta daha vardır. Tedaviden kısa bir süre sonra erkeğin kısa süren bir iktidarsızlık geçirmesi bazen söz konusu olabilir. Bunun sebebi muhtemelen cinsel eylemlerin birdenbire arttırılmış olmasıdır. Sakın üzülmeyin. Bu doğaldır ve geçicidir. Bunu cinsel eylemlere karşı ilginizin artmasının bir kanıtı olarak kabul edin.